Hatırlarsınız 2018 yılındaki yerel seçimler öncesinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayıydı o zaman. Şu an başkan Ekrem İmamoğlu. Ordu'da miting düzenlemiş, ardından ise Ordu'dan giderken havalimanından VIP'yi kullanmak istemişti. Bu mümkün olmayınca da gerginlik yaşanmış. Orada da Ordu valisi itlik yapmıştır sözünü söylemişti. Biz bunu daha önce ekranlara taşıdık. Kendisi yalan olduğunu, böyle bir ifade demediğini, basit dediğini kaydetse de dava açıldı ve görülen davada bugün karar verildi. Hem Fox TV'nin görüntüleri hem de Haber Global TV'nin görüntüleri mahkeme tarafından incelendi. Şahitler konuşturuldu ve Ekrem İmamoğlu'nun dönemin Ordu valisi Seddar Yavuz'a hakaret ettiği kanısına varıldı. 7080 lirada para cezası verildi. Şimdi o zamanlar Sayın İmamoğlu söylemediğini, hakaret etmediğini iddia ediyordu. Ordular ise özür bekliyordu. Bu özür gelmedi ve mahkeme kararıyla İmamoğlu'nun hakaret ettiği tescillendi. Diğer taraftan Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel de olayı bir boyut yukarı taşıyordu ve şunu diyordu. Ordu'da yerel medyaya yaptığı açıklamalarda İmamoğlu'nun it demediğini ve o görüntülerin yerel bir kanalda hazırlandığını iddia ediyordu. Bu yönde beyanat veriyordu. Hem mahkeme kararı hem de o kanalların görüntüleri bu beyanatların yalan olduğunu da ortaya çıkardı. Ortaya iki bir şey çıktı. Hem Sayın İmamoğlu hem de Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel'in Ordu'ya etmesi gerektiği özür.
Bu sözler için açılan davada karar bugün açıklandı. 2019 yılındaki İstanbul seçimleri öncesinde Karadeniz turuna çıkan Ekrem İmamoğlu, Haziran ayında Ordu'da miting düzenlemişti. Mitingin ardından İstanbul'a gitmek için Ordu Giresun Havalimanı'na gelmiş ve VIP salonunu kullanmak istemişti. Salonu kullanamaması nedeniyle gerginlik yaşanmış ve bu esnada dönemin Ordu valisi Seddar Yavuz'a "Vali itlik yapmıştır" diye hakaret etmişti. İmamoğlu hakaret etmediğini, basitlik dediğini iddia etse de olay yerinde bulunan Fox TV ve Haber Global kameraları hakaret anını kayda almıştı.
Ordu 4. Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmada bugün karar günüydü. Karar duruşmasına tarafların avukatları CHP Genel Başkan Yardımcıları Muharrem Erkek ve Seyit Torun katıldı. Mahkeme heyeti sanık Ekrem İmamoğlu'na kamu görevlisine karşı görevinden dolayı gıyabında alenen hakaret suçundan 354 gün karşılığı istinaf yolu açık olmak üzere 7080 lira adli para cezası verdi.
Aynı millet. Vali amca gitti, seni alalım gel.
Yaşanan olayın ardından Ordu'da yerel gazetelere beyanatta bulunan CHP Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel, İmamoğlu'nun hakaret etmediğini söyleyip hatta işi daha ileriye götürüp görüntülerin Ordu'da bir televizyon kanalı tarafından montajlandığını ileri sürmüştü. Mahkeme tarafından verilen karar ve mahkemede incelenen Fox TV'ye ait görüntüler Mustafa Adıgüzel'in beyanatının da gerçek olmadığını ispatlamış oldu. Adıgüzel'i yalan beyanatı sebebiyle Ordu'dan özür dilemeye davet ediyoruz.
Vali gitti. Aynı millet. Vali amca gitti, seni alalım gel.